Oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Anne anne arkadaşlar.
<laughs> Tamam mı anneciğim? Şimdi yeni evimizi satın aldık, onu inşa ettik.
Anne ben de diyorum böyle.
Nereye gidiyorsun? Yeni evimizde bakalım neler olacak?
Babamı öptüm de geldim.
Aa, yeni evimizin harika bir bahçesi var.
Ben yapabilir miyim?
Hadi eşya yerleştireceğiz yeni evimize. Bak burada.
Dur ben. Ben dur.
Bahçesi harika. Kış bahçesi bile var. Eşyalarımızı yerleştirelim. Harika bir ev yapalım kendimize. Oo, yatak çok güzel. Bu dönme işaretini basınca ne oluyor? Yatağın ya evet başı değişiyor. Ya sola ya sağa doğru değiştirebiliyoruz. Peki yatak rengini değiştirebilir miyiz?
Hayır değiştiremiyorum.
Değiştiremez miyiz? İki tane yatak koyduk yan yana. Başka ne koyacağız?
Şu yok.
Üç yatak mı?
Hayır. Bu dolabımız.
Dolabımızı yerleştirelim.
Ben bunu.
Kıyafet dolabı, evet çok güzel. Hemen yatağın yanına koyduk.
Halı.
Halı, kalpli halı çok güzel. Ama sen yuvarlak seviyorsan tamam, yuvarlak bir halı koyduk.
Ama.
Başka çekmece, komodin. Yatağın yanında dursun, belki kitaplarını koyarlar, öyle değil mi?
Ana hayır buraya.
Tamam.
Ben şuradan tahta da alırım.
Aa, raf.
Raf da alayım.
Harika oldu. Hep aynı odaya yapıyorsun. Diğer salon tarafı boş kaldı.
Anne. Anne onu orada tarafa başka bir şey yapacağım. Burası yatak odası olacak.
Tamam, çok güzel. Çok güzel raflar koydu. O raflara da çok güzel süsler koyabiliriz. Oo, tablo. Arı tablosu. En üstte. Çok beğendim. Bu ne tablosu bakayım?
At.
At tablosu, tamam. Biraz kıyafet şeyin arkasında kaldı ama olsun. Şimdi sırada bu taraf var. Burayı nasıl? Tuvalet mi yapacaksın?
Yok burası yok.
Nil, tuvaleti bahçeye yapsana. Bahçe gibi balkonlu yere.
Hayır.
Peki o zaman buzdolabının içerisine bir şeyler dolduralım.
İstemiyorum. Anne dur.
Duruyorum zaten. Bir yere gitmiyorum. Burada oturuyorum. Evet. O buzdolabını koydu. Mutfak tezgahını da koydu.
Yok.
Ama buzdolabının içi boş arkadaşlar.
Anne ben orada etmedi bir şey yapacağım. Biraz da onu tıklayacağım.
Tamam.
Şunu şuraya.
Hadi bakalım. Çok güzel. Şimdi sandalye mi?
Sandalye.
Sandalyeyi de koyalım hadi bakalım. Oo, çok güzel oldu. Şimdi sandalye bir tane daha. Yaklaş bana biraz, o kadar uzak durmana gerek yok. Tamam, mutfak da hazır bence.
Dur şunları.
Aa, çatal kaşık, evet. Bir şeyler koymak lazım. Yere niye koyuyorsun?
Anne de onu şimdi yerleştireceğim.
Masanın üstüne koysana.
Anne yerleştireceğim. Dur tava.
Niye iki kez iş çıkarıyorsun? Her yeri yerleri dağıtıyor Nil yine her zamanki gibi. Gerçekte de dağıtıyor, oyunda da dağıtıyor.
Tamam şimdi yerleştiriyorum.
Şimdi yerleştir bakalım.
Şimdi şuraya.
Evet.
Hadi bakalım.
Şurada. Nereye koyacağım?
Sandalyenin üstüne koymasan iyi olur. Tezgahta da durabilir, orada da durabilir.
Çaydanlık.
Çaydanlık da orada kalsın.
Ta Yok, tava koymuştum.
Yine mi bir tava daha?
Hayır, koymuştum mu?
Koymuştuk, evet.
Dur.
Evet. Çok doğru. İki tane kaldı. Son bir tane fincanımızı da koyduk. Peki buzdolabına bir şeyler yerleştirecek misin?
Dur.
Buzdolabımızı açtık. Şimdi tekrar tıkladık. <gasps> Pasta! Hmm, pastaya bayılırım.
Ama onu
Başka?
peynir,
Peynir mi? Fare miyiz biz ya? Peynir. Hmm, fareler de peyniri çok sever.
süt,
Süt, süte bayılırım.
ekmek.
Ekmek. Tost yaparız. Peynirimiz de var. O. Başka yukarıya doğru kaydırsana. Bak başka bir şeyler var mı aşağılarda? O sebzeler var.
Anne abu,
Nil.
anne abur cubur da var.
Yumurta. Wow, Coco Pops gibi şeyler var. Nil yemek yaptın. Hatırlıyor musun? İki tane ürünü birbirine çarpınca yemek oluyordu. Şimdi o zaman pastayla sütü birbirine çarpıştırsana bakalım ne çıkacak. Hadi.
Pasta.
Makarnayı çarpıştır hadi o yere aldığınla.
Anne şu tarafta
Ne hangi yemek? Ay, pastayla ikisi birleşince. Hadi.
olmuyor.
İkisi olmuyor. Demek ki ham maddeleri birleştirmek lazım. Peynirle ekmeği birleştir bakalım tost olacak mı?
Peynir
Bak peynir var orada. Şimdi bir de ekmek. Ekmeği peynirin üstüne koy. Peynirle ekmeği birbirine getir. Evet! Peynirli ekmek yaptık arkadaşlar. Ne çok güzel oldu öyle değil mi? Yumurtayı koyarsak yumurtalı ne yapalım? Balık. Et, tavuk. Oo, tavukla ikisi birleşince olmuyor. O zaman başka şeyler birleştirmemiz. Yalnız dolap doldu. Biraz daha bir şeyler koyarsan dolap tıka basa artık almayacak hiçbir şey içerisine.
oluyor ki.
Alıyor mu? Ne büyük bir buzdolabıymış bu böyle arkadaşlar.
Dur, okey diyelim.
Kapatalım artık buzdolabımızı.
Dur, kapatalım. Nasıl kapatacağım?
Evet, bir daha. Sıkışmış. Eyvah, yemekler gidiyor.
Heh.
Tamam. Şimdi sırada bu oda var.
Bu da ne olsun? Öyle.
Kapısı açıldı, inanmıyorum. <gasps> Balkona mı çıkılıyor? Balkona çıkılıyor mu? Bir tıklasana. Kapat ilk önce burayı.
Ha, çıt.
Burayı kapat.
Anne çıtılmıyor.
Ama belki çıkılıyordur. Şurayı kapatmadan çıkamazsın.
Çıkmıyor.
Öf, keşke balkona da çıkılsaydı. Çünkü balkondan manzarası çok güzel gözüküyor arkadaşlar.
Başka şeyin şeyi. Neyse ben sonra ben ne yapacağım biliyorum.
Ne yapacaksın?
Şi.
Yıldızlarda ne var?
Anne, anne bazı ona sitesi böyle.
Sticker mı?
Böyle.
Hadi biraz da bunlardan koyalım. Ne yaptın? Ne oldu?
Anne bak. Kirala diyorsun böyle.
Yine mi satın al diyor. Şu anda satın almayacağız canım benim.
Öyle canım.
Evimize tıkla. Evimize devam edelim.
Buna sahibiz zaten, tamam. Evimizi dur bulalım. Burada bir yerde o zaman evimiz. Evimizi kaybettik.
Nasıl?
Evimizi nasıl bulacağız? İşte geldik evimize, tamam.
Anne.
Ne biraz
Anne ben, ben de balkonda hava olsun.
hava mı alsın? Tamam, balkonu kapattık.
Balkonu yapmıyoruz.
Neden? Buraya biraz bir şeyler koyalım, eşyalar koyalım.
Anne burası ne olacak bilmiyorsun.
Salon yap.
Anne kocaman yer salon olmasın.
Evet, kocaman yer salon olur. Biraz karakter koy. Evimiz bomboş. Hiç kimse gelmeyecek mi bu eve?
Anne ben onu bir <laughs> sonra yapacağım.
Ah, burnum. Tamam hadi. Şimdi biz buraya karakter mi koyacağız?
Ben buraya salon, ben buraya salon yapacağım.
Sablon mu?
Salon.
Salon, evet. Ne? Orada bak beyaz beyaz şeyler var. Bir daha tıkla bak. Şurada ışıklar var. Hayır, sadece gösteriyorum.
Anne dur dur. Ben onu biliyorum.
Ya bir de ben oynayayım.
Bir hayır.
<laughs> Ya.
Hmm.
Tamam hadi sen oyna. Ben ne zaman oynayacağım peki? O ayaklarımızı uzatırız. O pufada keyifler yaparız. Bir de lambader koy anneciğim. Çiçek koy. Oo, boş kutu. Eskilerim için. Niye çöpe atıyorsun boş kutuyu, beğenmedin mi?
Anne bu aslında değildi.
Ay çiçek. Oo, çiçeği de balkona mı koyuyorsun? Pembe pembe gül. Pembe pembe gönlüm sende gül. Hadi. Yukarıya doğru çek, belki başka çiçekler var. Bana elim böyle götürüyorum, böyle yapıyor. Böyle götürüyorum, böyle yapıyor. <laughs> Tamam hadi sen oynuyorsun. Ben oynamıyorum. Saat koydu bana bir tane. Oo, T-zone.
Tisor. <laughs>
T-zone değil o, televizyon.
Televizyon.
Radyo. Televizyon açılıyor mu Nil tıklayınca?
Açılmıyor, böyle izliyorlar zaten.
Ama radyo açılıyor.
Anne o ne?
Nil orada bir tane oyuncak araba var, onu da koy. <gasps> Ay ne kadar güzel şeyler var Nil. Yukarıya doğru kaydırsana. Oo, yastığı da koydun. Oo, çiçekleri sulamak için bir tane de bak sulama kovası var.
Anne, anne burada oyuncakçı var.
Aa, gerçekten yukarıya doğru çıkart.
Var. Şimdi lamba da koyalım.
Lamba. Ay renkli balonlar gibi. Nil, rengarenk ışıkları da koysana.
Anne o, onu olmaz.
Çok güzel. Parti evi gibi olur aynı.
Anne onu istemiyorum.
Ya bir tane parti evi yapsaydık çok güzel olacaktı. Tam şuraya da bir iki... Oo, daha büyükmüş bu ev Nil. Baksana. İnanmıyorum, kocaman bir evmiş bu arkadaşlar.
Du şimdi duvar boyası.
Şimdi duvar boyası tamam. Duvar değildi ki o, yer zeminde.
Ya şu duvar şeyi.
Duvar şey diğeri. Bak diğer soldaki.
Duvar şeyi. Anne bu.
Bakayım. Evet o, aferin, doğru bildin. Oo, yeşil de çok güzel oldu. Çok yakıştı. Harika bir ev tasarımcısı oldun Nil.
Anne pijama olsun. Pijama olsun.
Aa, pijama gibi oldu. Peki buradaki duvar ne renk olsun? Bu duvarı da değiştir.
Aa, boyayacağız. Bunu tek renk. Oo, pembe. Harika bir pembe. Yerde pembe, duvarda pembe oldu arkadaşlar. Nil'in evi pes pembe.
Pes pembe.
Pes pembe, evet. Başka? Eşya da koymak lazım ama. Şimdi
<laughs>
yerleri mi seçiyorsun?
Şimdi ben ne unuttum?
Ben yapayım mı?
Tuvalet, tuvalet, banyo.
Aa, banyoyu unuttuk, evet. Banyoyu da hemen böyle balkona yakın <laughs> yapıyoruz. Manzarayı izleye izleye banyo mu yapacağız? Kaç tane tuvalet olacak bu evde?
Anne öyle istiyorum.
Öyle mi? Tamam. Belki herkesin aynı anda tuvalete gelirse mecbur yapacaklar, değil mi?
Anne aynada koyabiliyoruz.
Aynada mı? Aa, çok güzel.
Ama dur, burada duvar var.
Oraya koy.
Evet.
Tamam. Çok güzel oldu. Başka? Diş fırçası, diş macunu.
Tuvalet tarzı.
Tuvalet kağıdına koy. Bak diş fırçalarını da koy. Lavabonun üstüne koyabilirsin.
Hmm. Diş fırçasını da şuraya.
Lavabonun üstüne koy.
Anne öyle olmadı.
Niye lavabonun üstüne şuraya koysan olmaz mı? Bir dene.
Başta nasıl olacak? Gördüğünü.
Oldu bak.
Ama anne orada istemiyorum ben orada.
Neden?
İşte.
Tamam, yerde. Yerden alıp fırçalarlar artık. O çöp kovası da lazım.
Yok olmaz.
O çok büyük değil mi?
Üç olsun.
Hı hı, küçük oldu. Tamam. Temizleyici. Diş fırçasının üstüne koydun yalnız. Diş fırçaları kirlendi. Ne yaptın kız?
<laughs>
Bütün temizleyicileri yere koydun anneciğim. Şimdi biraz karakter ekleyelim.
Anne dur. Ben, ben bir şey yapacağım da.
Ne yapacaksın?
Sessiz olun.
Sessiz oldum. Tıp.
Bağırabilirsin. Ben şimdi bir Layla.
Evet. Ne?
Layla.
Laylo mu?
Anne Layla nasıl aldığını ben şimdi.
Laylo ne demek? Yatak mı? Hmm.
Layla demek pembenin dönüşü e, ağaçları büyütüyor.
Ben anlamadım ne demek istediğini. Tamam. Şimdi de hiç karakter yok. Bu ev bomboş arkadaşlar. Hayalet evi gibi oldu. Hiç kimse yok. Aa, geliyor mu yoksa? Hayalet dedim, zombi gibi ağaç geldi. Bu ne ya? Zombi karakteri mi aldı?
Anne ağaç lazım.
Evet, çok güzel oldu. Şu köşeye kalsın.
Bak.
O balkona mı? Çok güzel oldu.
Yok hayır.
Bence o şu köşede de kalabilir evin içinde.
Yani orası orası.
Koltuğun üstüne koydu ağacı. Sen otur koltuğun üstünde. Dışarıya mı?
Şuraya.
Tamam.
Tamam. Karakterler? Karakterlerimiz nerede?
Anne daha kıyafet almaya gitmedik de.
Ama hiç karakter koymadık biz o eve.
Oyuncak almaya da bitmedik.
O ev bomboş kaldı arkadaşlar. Bak evimiz burada bomboş. Anladım, bu evden sonra bizim yeni evimiz geliyor. Tamam. Kıyafet mi alacağız?
Anne orası kıyafet dedi orası oyuncakçı.
Oyuncakçı mı?
Evet.
Nasıl yani?
Evet gerçekten.
Ben bilmiyordum öyle olduğunu.
Bak.
Aa, hadi o zaman nasıl oyuncakları götüreceğiz peki?
Oyuncak yok.
Bakayım. Oyuncakları sen daha önce alıp başka bir yere mi götürdün? Nerede peki bu oyuncaklar? Hangi evde? Nasıl bulacağız?
Anne, anne bunlar, anne bunlar, anne bak bunlar oyuncak.
İnanmıyorum. Oyuncak peki o eve nasıl götüreceğiz kendi evimize? Biliyor musun?
Biliyorum bak.
Nasıl? Evet, paket yaptık. Şimdi nasıl götüreceğiz?
Anne bir de benim bir tane süper kahramanım var.
Tamam.
Burada süper kahramanım.
Tamam. Peki nasıl getirecek onlar şimdi? Bir tane göster bana. Ben bilmiyorum çünkü.
Hop. Sen de del, sen de del, sen de del, sen de del, sen de del.
Her şeyi aldın ama Nil ya. Hadi bunları bir götürelim. Nasıl götüreceğiz?
Ya anne ben biliyorum. Kahramanım.
Götür o zaman, bilmiyorsun.
Biliyorum.
Hadi götür.
Götürüyorum.
Götür bakalım evimize nasıl gidecek bunlar.
Hop.
Bu aldıklarımızı evimize nasıl götüreceğiz? Hadi bakalım.
Hop.
Nasıl olacak şimdi?
Bitti.
Tamam, evimize nasıl gideceğiz?
Gidiyoruz.
Hayır, gidemiyoruz. Burada kaldık.
Anne tamam.
E paketleri nasıl götüreceğiz?
Anne ben biliyorum eliyle.
E hadi bana göster. Yap bir kere.
Anne, anne tutmuştu.
Hadi bakalım, göreceğiz şimdi.
Önce şunları bir paket yapayım, bekle çocuğum.
Hop. O kadar çok şey almışız ki paket yapmaktan yoruldu satıcı.
Hop.
Kamerayı da aldık. Oh, her şeyi satın aldık. Ay, çok güzelsiniz miyavlar size.
Sen iş.
Hadi bakalım.
Onları da götürüyorum.
Paketle.
Olmuyor.
Onlar paketlenmiyor, evet. <laughs> Miyav. Kedi de paketledi. Tek tek paketleniyormuş arkadaşlar. Sepetin içerisinden tek tek vermek gerekiyor.
Hide olmuyor.
Olmuyor mu?
Şunu deneyeyim.
Kuş.
Bol.
Evet, oyuncak kuştu o galiba. Top. Bir tane kemik.
Seni alamıyorum. Aldım.
Onu da aldık. O da paketlendi. Tamam.
Şu, şu baykuşu da alayım.
Baykuşu da aldık. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Oo, bu kadar paketi nasıl taşıyacak <laughs> hepsini üst üste?
Taşıyor.
Hadi bakalım kahraman. Bütün paketleri sen taşıyorsun.
Anne bu, bu tahtalar olmuyor.
Tamam, onlar kalsın o zaman. Hangileri oluyorsa onları alalım.
Demir.
Tamam.
Şunu alayım.
Oo, kule gibi bir hediye paketi yaptık arkadaşlar.
Diyorum. Anne on diğerleri eli diğer eliyle alabilirmişiz.
Tamam. Hı, diğer eliyle mi alabilirmişiz? Tamam, hadi bakalım. Bu bir süper kahraman gerçekten de bu kadar çok paketi nasıl taşıyorsun ya? İnanamadım Nil. Hadi inşallah eve düşürmeden o paketleri getirebilirsin.
Tatlı aferin.
Vay, ben bu şekilde yapıldığını bilmiyordum. Oraya tıkladı, karakterlerin yanına geldi. Şimdi eve tıkladığımızda ben sana evimizi göstereyim. Evet, bu karakterleri seçince o karakter çıkacak. O zaman evimize mi alacağız onu? Sen ne zaman öğrendin bunları?
He,
Tıkla bakalım karakterimiz burada çıkıyor mu? <gasps> İnanmıyorum, gerçekten de Nil doğru söylüyormuş arkadaşlar. Ben karakterlerin bu şekilde ev değiştirdiğini bilmiyordum.
Anne, anne önce bunları anne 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 öyle
Çok beğendim. Ben de Nil'den yeni bir şeyler öğrendim arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel biliyorsun.
Sen de del. Sen de del anne.
Herkes evimize doldu yine. Yeni eviniz hayırlı olsun arkadaşlar. Güle güle oturun.
Anne şimdi ben kıyafet almaya gidiyorum.
Bu teyze kıyafeti.
Anne o tarz kıyafeti.
Otel kıyafeti mi? Şimdi
Anne tar. Anne ben şimdi kıyafet almaya gidiyoruz.
kıyafet mi?
Yuppi.
Tamam, bir de şimdi sırada kıyafet alma var. Hadi bakalım.
Araba orada kim var?
Evet, baban orada. Mağazaya gidiyoruz. Hadi arabaya bindik gidiyoruz.
Din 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 din.
Nerede bu mağaza Nil? Oo, mağazayı da biliyor. Her yeri biliyor. Çok gezdin sen herhalde buralarda. He?
Yani ellemeyin ama.
Tamam.
Aa.
Aa, terzi. Uzaylı terzi. Nasıl dikiyor hızlı hızlı?
Hiç kıyafet yok.
Hii, başka bir eve koyduk o zaman kıyafetleri.
Turşu alalım.
Hangi evde? Ha?
Hırsız aldı.
Hayır, başka bir eve koyduk biz o kıyafetleri. Hatırlıyor musun? Sen çanta çanta ayarlamıştın. Kim bilir nerede?
Burada.
O, ev, o apartmanda mı? Ne, şuraya basma anneciğim, dikkat et.
Ama böyle yapıyorum.
Nil yapma kızım, burası gidecek.
Tamam.
Şimdi bakalım. Acaba bu evde mi kıyafetler?
Yok evet.
Oo, bütün çantaları doldurmuş, hiç bırakmamış hemen bunları da. Karakterlerimiz nerede? Hemen bir kahraman bulalım, onları içerisine koyalım anneciğim.
Benim taklamanım gitmedi artık.
Hadi kahraman oraya koy.
Taklamanım.
Alsın çantayı.
Taklamanım.
Yeni bir kahraman oluştur istersen. Yeşil saçlı Toca Boca olur mu?
Burada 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 ya.
Orada mı güçlü kahraman? Al bakalım hepsini.
Al. Dur sen. Eliyle alıyor ya.
Şimdi karakterimizi tekrar getir. Ee, evet kıyafetleri aldı. Evimize gidiyoruz arkadaşlar. Bu oyun bir harika. Gerçekten de çok güzelmiş. Ben böyle olduğunu bilmiyordum.
Ay ben böyle durunca doktor gibi duruyorum.
Aa, Doktor Nil, Doktor Nil, hemen evimize gidelim.
He. Ben evimizin nerede olduğunu.
Evimiz nerede? Burada. Harika bir ev.
Yamuk duruyor.
Çok güzel bir ev satın almışız.
Ama yamuk duruyor. Şöyle duruyor.
Evet, değişik bir eve benzedi arkadaşlar.
Ama şimdi eşyalar düşmüyor.
Şimdi karakterimiz bize kıyafetlerimizi versin.
Süper kahraman hadi. Döndüm, döndüm.
Hoş geldin. Oo, hediyeler, oyuncaklar, kıyafetler, yeni evimizde her şey var.
Anne onlar uyusun ben.
Hadi uyut o zaman bazılarını.
Sen şurada uyu.
Yat bakalım evladım. Oh, iyi geceler sana. Evladım diyorum da o kocaman sakallı dede, iyi geceler.
Dede değil, baba.
Baba mı? İyi baba, iyi geceler o zaman sana.
Bu da anne.
Anneciğim sen de uyu bakalım.
Senin annen değil.
Hemen horlamaya başladı yalnız, o da ağzını açtı. Sen de yat bakalım.
Yok bu anne bu. Bu da onun tısı.
Kızım o da orada uyusun, hadi bakalım.
Üst üstü, içi, üçlüsü.
Ne yapsınlar? İki yatak var, sıkışıyorlar. Yat bakalım nine.
O nine değil.
Ama eşarbı var.
Bak.
Oo, hemen de dolabına koydu kıyafetini.
O şapka.
Aferin sana.
Sen de uyu bakayım.
Sen de uyu bakayım.
Horul horul uyuyun.
Horul horul hemen yatağa yatan pık, pık, pık diye yatıyor. Dolaba mı koyacaksın eşyalarını, oyuncaklarını? Kıyafetler dolaba. Oo! Ya gerçekten dolaba da asıyoruz şu anda. Bu kadar keyifli bir oyun olduğunu ben anlamamıştım Nil. Gerçekten de çok güzel. Bütün kıyafetlerimizi... Oo, hediye paketleri kalsın. Bak burada kıyafetlerimiz. Kıyafet çantamız burada.
Ama bir tane, bir tane turuncu kıyafet vardı. Turuncu kıyafet.
Belki de bu kıyafet çantasının içerisindedir.
Yok orada değildi. Bir tane şöyle, hani şöyle şöyle üstüne beyaz beyaz kıyafet.
Ama orada çok var. Bence hepsi burada. Hepsini asla göreceksin.
Anne onu demiyorum ya. Onu diyorum.
Hangisini diyorsun anlamadım.
Evet bunu diyorum.
Hmm, pembeliği mi diyorsun?
Bu turuncu.
Hmm, evet turuncu, haklısın. Oh, gerçekten de karakterlerimizin kıyafetleriyle doldu. Şimdiden giysi dolapları çok güzel oldu anneciğim.
Minik minik gidiyoruz.
Minik minik kıyafetler var burada, evet.
Bak böyle böyle gidiyoruz. Böyle yapınca da böyle dinliyoruz.
Aa evet.
Bak burada duyunca da biz kendimiz gidiyoruz.
Hemen de katlanıyor. Yere düşünce hemencik bu kıyafetler katlanıyor. Kaldırınca tekrar düzeliyor, ütülenmiş gibi değil mi ayna?
Çok güzel oldu. Kıyafetleri koyduktan sonra ne yapacağız Nil?
Akşam oldurtacağız.
Akşam mı oldu?
Anne hayır olmadı.
Kapıyı aç.
Tavuk. Anne burası he, böyle, hayır başta değil.
Şimdi bahçe.
Burası böyle e, dışarı bakıyorsun. Burası öyle ama oraya yerleştirmedim.
Tamam.
İşte orası öyle. Orası depo.
Depo mu? Tamam.
Depomuzu yapmadık. Baba biz yeni evimizde depo yapmadık.
Evet, hadi bakalım.
Depo yaptık ama hiçbir şey yok. Öyle depo oluyor.
Tamam.
Düğüne yapacaklarmış. Ve bize çok güzelmiş.
Ay, düğün kıyafetine benziyor aynı. Çok beğendim.
Evet ya.
Çok güzel.
Ama Tota çıktı.
Toka mı? Toca boca.
Tota.
Toca boca tokası.
Baba Tota. Tota bota.
<laughs> Çok güzel oldu. Şimdi başka ne yapıyoruz?
Hani daha kıyafet var.
Ay ne kadar çok kıyafet var. Asas bitiremedik, yeter artık. Yoruldum yoruldum bu kıyafetlerden, ben yoruldum.
Anne sen oynamıyorsun, ben oynuyorum.
Vallahi izlemekten yoruldum. Ne zaman kalkacaklar? Hiç yüzünü yıkamadılar.
Hani onda da aşağı değil.
Hiç susamadılar. Hiç yemek yemediler.
Ama anne ben susadım.
Ben de susadım. Al sana ben bir su içireyim.
Ben içerim.
Al bakalım. <laughs> İç bakalım hadi. Ay! <laughs> Su kaçtı. Tamam, birazdan içeriz, tamam hadi bakalım. Aa, ne oldu? <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Ay, hediye paketini aldım yanlışlıkla.
Mama.
Ya ben de oynamak istiyorum bir kere.
Hayır. İstemiyorum.
No no moto. Anlamıyorum seni, robot mu oldun sen?
Anne şimdi içeceğim ya. İçeceğim derken.
İyi, sen suyunu iç hadi.
Hayır ben.
Ya ben de şu, şu tokayı koyayım mı?
Hayır.
Bak şuradaki rafın, şuradaki rafın üstüne koyayım. Lütfen, lütfen. Bir kere de ben koyayım anneciğim.
Hayır.
Ay su düşecek. Nisan suyunu iç, ben yapayım hadi. O zaman suyunu birazdan iç.
Anne. Hayır. Tamam içeceğim. İçeceğim.